En büyük gözüm en güç şekilde yanıyor. Hemen orta ateşi alıyorum. Çelik tava, isteyen teflon tavada kullanabilir. Teflon tavada daha rahat edersiniz. Bir çay bardağı kullanalım. Ama çelik tava çok daha lezzetli yapar. Biraz riskli olur ama çok daha lezzetli olur. Bir çay bardağı ayçiçek yağı. Buna yarım bardak daha gerekli olacak. Esasında derin yağda yapılır restoranlarda ama biz ev versiyonu yapıyoruz. O yüzden normal yağda yapacağız. Bir buçuk çay bardağı ayçiçek yağı. Önemli nokta, patlıcanların muhakkak çok yakışıklı olması lazım servis yaparken. O yüzden aynı boyda saplarını ayarlayacağız. Bakın aynı boyda. Aynen böyle koparıyoruz. Paçalı bir şekilde soyalım. Evet. Burada önemli olan mutlaka yağın iyi kızması, sıcak olması. Yoksa patlıcanlarınız yağ çeker. Yağın ısındığına inandığımız anda hemen patlıcanları yağın içine bırakıyoruz. iki dakika boyunca her tarafını kızartacağız. Altın rengi alana kadar. Şöyle bir bakalım. Evet, devam. Çevir. iki üç dakika sonra tekrar diğer tarafını çeviriyorum. Pişmeyen tarafını. İstediğim her tarafının altın sarısı olması. Tamamen pişirmemize gerek yok. Patlıcanların her tarafının kızardığına emin olduktan sonra hemen böyle alıyorum. Hemen böyle al. Şimdilik patlıcanlar burada sırasını beklesin. Buradaki önemli nokta, bakın püf noktası, önemli nokta lezzetin detaylarda saklı olduğunun kanıtı. Hemen yağ süzüyoruz. Bu yağı başka kızartmada kullanabilirsiniz. Artık size kalmış. Yine bir çay bardağı kullanalım. Çay bardağının üçte biri kadar zeytinyağı. İki tane soğan. Bakın mutlaka aynı tavayı kullanıyorum. Dikkat edin. Soğanları yemeklik şekilde ince ince kesiyorum. Lezzet ufak detaylarda saklı. Mutlaka aynı tavayı kullanın. Mutlaka. İki tane orta boy soğan. Tava çok sıcak, o yüzden acele etmeliyiz.
Soğanı attığınız anda mutlaka biraz tuz. Gerçekten müthiş bir ara sıcak yapıyoruz. Şimdi iyice şöyle bir karıştırdıktan sonra ve soğanlar birbirine ayrıldıktan sonra şöyle bir bırakıyorum. Soğanların orta ile kısık ateş arasında yedi sekiz dakika pişmesine izin veriyorum. Bu arada dört tane sarımsak. Bu tarife ne kadar çok sarımsak o kadar yakışır. Hemen ince ince. Bakın incelik en fazla bu kadar olmalı. Ya Koray inceliğini kadar gösteriyorsun. Önemli mi? Çok önemli. Çok önemli. Buraya dikkat. Burası çok önemli. Sarımsaklar da tavaya. üç dört dakika oldu. üç dört dakika sonra sarımsakları ekledim. Soğanla sarımsağın hala pişmesine izin veriyorum. on beşinci dakikada şöyle bir bakıyorum. Bakın sarımsakların rengi dönmeye başlamış. Soğanlar iyice kendini salmış. Şimdi iki tane yeşil biber, kıl biber ince ince kesiyorum. Eğer ki Charleston biber olsa ya da büyük biber olsaydı mutlaka çekirdeklerini almak gerekiyordu. Bunu atlamayın. Bunda çekirdek problemi yok. O yüzden ince ince kesiyorum. Bunda çekirdeklerinde problem olmaz. Devam. Kısık ateşteyiz. O yüzden rahatız. O yüzden soğanlarımız yanmıyor. Buna dikkat. Şöyle bir karıştıralım biberlerle birlikte. Harika. Ortasını aç. İki domates kabukları soyulmuş. Ortadan ikiye. Daha sonra gelişi güzel kesiyorsunuz. Çünkü içinde zaten ezilecek. Gelişi güzel kes. Ulan Sayın Ali Koç. Hala bir sağ bek alacaksın. Hala bir forvet alacaksın. Sıra baharatlara geldi. Şeker. iki çay kaşığı. Hatta üç çay kaşığı olsun. bir, bir buçuk çay kaşığı tuz. bir çay kaşığı karabiber. Karıştır. Şöyle güzelce karıştır. Bir on beş dakika pişmeye bırakıyorum. on beş dakika sonra kontrol ediyorum. Domatesin ezildiğini, kolayca ezildiğini gördükten sonra artık piştiğini anlıyorum ve yavaşça domatesleri sert davranmadan eziyorum içinde. Çok fazla bastırmayın yalnız. Ezilebildiği kadar. Daha sonra ocağın altını kapatıyorum. Bakın hala aynı tavayı kullanıyorum. Tavam mı yok? Tavamız mı yok? Tabii ki var ama hala lezzet ufak detaylarda saklı. Şöyle yavaşça domatesin ezildiğini görüyorum. Maydanoz. Elinizde hangi yeşillik varsa, ne varsa elinizde. Sadece saplarını kullanıyorum. Bakın sadece saplarını alıyorum. Sadece sapları tavanın dibine.
Böylece patlıcanlar pişerken orantılı pişecek. Patlıcanları böyle alalım. Bakın patlıcanın sadece ortasını kesiyorum. Sadece ortası. Bir kaşık yardımıyla açalım. Ve açtıktan sonra da patlıcanın bakın iç tarafını şöyle hafif yayıyorum. Aynen böyle. İç tarafını hafif şöyle yayın, zarar vermeden. Yayılmış bir hayal alsın. Bakın görüyor musunuz? Aynen böyle. İçini dolduruyorum. İçini doldur. Şu akan suyu, yani lezzeti içine. Su bardağı kullanalım. Yine kafalarda soru işareti olmasın. Yarım su bardağı sıcak su. Hemen köşeden şöyle ver. Kaynamaya başladığı anda altını kısıyorum. yirmi dakika boyunca kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. yirmi dakika sonra açalım, beraber bakalım. Hemen tabaklayalım şunu. Biraz maydanoz elimizle kopararak, biraz maydanoz, üstüne zeytinyağı. Görüntü bu. Oda sıcaklığında servis yapıyoruz. Burası önemli. Oda sıcaklığı nasıl gözüküyor? Hemen şunun bir tadına bakalım. Şunu yapmazsam kendimi affetmez. Üç parmak tekniği. Kendimi hayatta affetmem. <laughs> Açın ağzınızı. Her zamanki gibi ilk lokma sizin. Vay be. Şöyle görüyorsunuz değil mi nasıl piştiğini? Hemen. Açın bakalım ağzınızı. Bir de şöyle bir tadına bakın. Resmen kitaplara girecek. Yemek kitaplarına girecek. beş yıldızlı restoranlarda bile yiyemeyeceğiniz kalitede yaptık. Yani insan yaptığını bu kadar beğenir mi? Şöyle güzel böyle güzel der mi bilemiyorum ama gerçekten muhteşem.
Böyle bir şey olmaz ya. İnanın fazla yapmıyorum ki. Yoksa şundan on tane olsa on tane yeriz Barbaros'la. Mahsus fazla yapmıyoruz ki çok fazla kilo almayalım diye. Yoksa inanılmaz iyi olmuş. Restoran sahipleri, mezeciler daha çok eskide menüde bulunan bu tarifi meze olarak artık her yerde olmalı. Sadece seçkin ve lüks restoranlarda var. Neredeyse hepsini bitirdim ya. O kadar iyi olmuş ki. Öf. Yok ya, dayanamayacağım. Hepsini yiyeceğim ben bunu. Of, sarımsak nasıl olmuş biliyor musunuz? Böyle bir şey yok. İyi ki fazla yapmamışım. İnanın on tane olsa on tane yerim. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar, sizi unuttum zannetmeyin. Gözüm üstünüzde. Boşu boşuna, boşu boşuna direniyorsunuz. Her canlı bir gün bu kanala abone olacak. Hepimize sağlık. Tekrardan herkese selamlar.